Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi uzun bir süreden beridir soykırım operasyonları çerçevesinde özellikle Kürt halkının haklı ve onurlu mücadelesini tasfiye etme amacıyla bizler tutsak edildik. Bu tutsaklığımız süresince her zaman tüm yüreğimiz sizlerle, sizin belki fiziksel olarak bizleri tutsak etmiş olabilirler. Belki ellerimize kelepçe atıp dört duvar arasında sıkıştırmış olabilirler. Ama şunu iyi bilin ki hiçbir güç, hiçbir güç irademizi, ruhumuzu teslim alamamıştır. Bugün bizim çıkışımız çok sembolik bir şekilde gerçekleşmiştir. Halen binlerce arkadaşımız zindanlarda rehin olarak tutulmaktadır. Ve bu arkadaşlarımız bu rehine politikasıyla teslim alınmaya haklı ve onurlu mücadelelerinden vazgeçirilmeye çalışılmaktadır. Onların sizlere sıcak direniş selamlarını getirdim. Mücadele selamlarını getirdim. Değerli halkımız, biliyorum sizler çok emek verdiniz, çok bedeller ödediniz, büyük bir direniş sergilediniz. Özellikle Siverek gibi güçlü bir mekanda, güçlü bir yerde bu direnişin destanlarını yazdınız. Ve inanıyorum ki bundan sonra da bu direniş destanının ateşini güçlü bir şekilde yakacak, halkımızın özgürlük yürüyüşünü zaferle taçlandıracaksınız. Bizler her zaman halkımızın özgürlük mücadelesinde kendi kimliğimizle, kendi kültürümüzle, kendi dilimizle yaşama arzumuzu, yaşama istemimizi özgürce ifade etmeye çalıştık. Zindanlara atılmadan önce de bu taleplerimizi, bu istemlerimizi yerine getirmenin, gerçekleştirmenin çabası içerisinde olduk. Şunu altını çizerek vurgulamak istiyorum ki bizleri nasıl zindana götürdülerse zindandan çıktıktan sonra da aynı inanç ve kararlılıkla bu özgürlük yürüyüşümüz, bu onurlu yaşam mücadelemiz güçlenerek, büyüyerek hep beraber sizinle birlikte devam edecektir. Belki bir iki şey de 2011 11 Haziran, 12 Haziran seçimleri için söylemek istiyorum. Sizler Siverek'te bizim yokluğumuzda büyük bir fedakarlık, büyük bir emek ve büyük bir çabayla tüm baskılara, engellemelere rağmen bir çalışma yürüttünüz. Kendi iradenize, kendi değerlerinize sahip çıkmanın kararlılığını sergilediniz. Halkımıza bir sevinci reva gören, bu sevinci yaşatmayan zalimlere inat, 4 gün sonra da olsa bugün bu meydanda dimdik ayaktayız, daha da güçleneceğiz.
Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Büyük bir duyarlılık göstererek ortaya koymuş olduğunuz sahiplenmeden öte hep sizlere layık olmanın, sizlere hizmet etmenin çabası ve gayreti içerisinde olacağız. Bunun sizler tarafından bilinmesini istiyorum. İşimiz çok zor, yolumuz çok uzun. Kazanacağız, başaracağız, zaferi gerçekleştireceğiz diyorum. Ben de tüm arkadaşlarım adına sizlerle gurur duyduğumu, sizlere layık olmanın, sizlerin hizmetinde olmanın gayreti ve çabası içerisinde olduğumu söylemek istiyorum ve bu duygularımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz tekrar bir araya geleceğiz. Birçok çalışmayı, bu zorlu mücadeleyi omuz omuza hep birlikte yürüteceğiz. Fakat gecenin bu saatinde bütün olumsuz koşullara rağmen sizlerin buraya kadar gelmesi, sizlerin bu sahiplenmeyi göstermiş olmanızdan dolayı tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Bir karşılama organize etmişler, bizleri bekliyorlar, onları da bekletmeyelim. Mücadeleniz kutlu olsun. Serkeftin, serkeftin. Arkadaşlar, Urfa'ya devam etmek isteyen arkadaşlar konvoyla birlikte Urfa'ya kadar milletvekilimize eşlik etsinler. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.